2 Kasım 2025 Pazar. Altın, gümüş ve değerli metallerde kısa vade dalgalanmalar devam etti ki zaten beklentimiz doğrultusundaydı. Ama orta ve uzun vadede benim için pozitif görüntü değişmedi. Hatta daha da güçlendi. Hadi başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, burada 5 yıl aşkın bir zamandır neden emtia ürünlerinin önümüzdeki dönemde mutlaka portföy sepetinde bir miktar bulundurulmalı, hatta son dönemde daha da fazla bulundurulması gerektiğini diğer risk enstrümanlarına göre anlatıyoruz detayıyla. Ve burada değerli metallerden altının öncü olduğunu, arkasından gümüşün hızlanarak geri gelip onu geçebileceğini, platinin de bunlardan daha bile iyi performans verebileceğini, paladyumun da geriden gelse de oyuna katılabileceğini detaylı her yayında neredeyse dile getirdik. Şimdi bu senaryo aynen adım adım böyle gerçekleşti. Burada tamamen bir teknik analiz yapmıyoruz. Biliyorsunuz tamamen makro resmi okumaya çalışıyorum ve uzun yıllara dayanan tecrübemle geçmiş negatif tecrübelerim de dahil olmak üzere hepsini resmin içine katarak size gelecekle ilgili bazı öngörülerde bulunmaya çalışıyorum. Tabii ki kısa vade yanılgılarımız olabilir ama orta uzun vadede resimde pek de yanıldığım olmuyor. Dolayısıyla burada altınla gümüşle ilgili binlerce bana mesaj attınız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. O mesajları yazıyorsunuz. Videoların altına gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz ve motivasyonumu daha da yukarı çekiyorsunuz ki her hafta sonu buraya bu videoları çekmek için oturmaya devam ediyorum ve devam da edeceğim. Yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Beklentim, hep söylüyorum biliyorsunuz, 2028'e kadar değerli metallerin orta uzun vadeli yükselişinin döngüsel olarak devam etmesi. Daha sonra da büyük ihtimalle döngünün orada bitiminden sonra bir süre değerli metalden pek de söz etmeyebilirim. En azından pozitif yönde söz etmeyebilirim. Ama o 2028'e kadar nerelere geldiğimiz konusu çok çok önemli. Belki de tarihi fiyatlamalar, ki tarihi zirveler zaten geldi ama çok çok daha yüksek fiyatlamalara gelmiş olacağız. Umuyorum ben de öyle. Ve bakın bunun temel verilere de dayandığını defalarca anlatıyoruz burada. Parasal genişlemeydi, şuydu buydu. Evet ama sistemik güvensizlik, jeopolitik ortam, bunların hepsi tabii ki arkasından geliyor ama bu tamamen dünyanın yönetimiyle ve ekonominin yıllarının artık yavaş yavaş Amerika'dan Çin'e geçmesi ve bunun da Amerika tarafından kabul edilmemesi olgusudur aslında bütün bu hikayenin özü ve bunu da zaten 5 yıldır anlatıyorduk. Ve şimdi bunun gümüş açısından çok daha temel oturumları da var. Çünkü gümüş oyuna uzun süredir baskı altında tutularak katılmaması üstünde bir kurgu vardı ve bu çünkü altın gümüş rasyosu üzerinden, swap traderları üzerinden Batı finans sistemi bu işi öyle bir bağlamıştı ki yıllardır milyonlarca dolar, hatta milyar dolar cezaları bile ödemeyi kabul ederek Bu baskıyı, manipülatif baskıyı devam ettiriyorlardı. Paper, silver, paper, gold üzerinden, yani ekran fiyatlamaları üzerinden gerçek talebi yansıtsalar çoktan zaten gümüş çok çok daha yukarı fiyatlarda olurdu. Çünkü artık endüstriyel kullanımı da var. Bakın 2021 zirvesinden itibaren 193 milyon onsluk bir eksilme var. Sadece Şangay gümüş depolarında. Onun için inanılmaz bir şekilde gümüş, fiziki gümüş kullanımı var. Dünyanın en fazla gümüş kullanan ülkesi Çin ve inanılmaz şekilde Hindistan'ın da fazla gümüş talep ettiğini görüyoruz. Bakın çok yakından takip ettiğim bir analist Eric Young, Çinli analist, geçen haftaki videosunda detaylı neden gümüş fiyatlarının yakın zamanda Çin'de 65 dolara ulaşabileceğini yorumluyor. Özellikle Çin'deki talep patlamasının ayrı bir boyutta olduğunu ama asıl orada gözlemlediğim ve çok dikkatimi çeken Hindistan'ın gümüşe bir parasal değer vermesi. Bakın şimdi Hindistan bankacılık sisteminde ciddi sıkıntılar var. İnsanlar fiziki olarak gümüş almaya ciddi anlamda arttırdılar. Altına erişemediklerinden biraz da. Şimdi orada o gümüşe olan fazla talebi de Hindistan Merkez Bankası gümüşü de monetize etti. Yani bir değer olarak portföyünüzde bulundurabileceğinizi resmen açıkladı. Bu çok önemli bir gelişme. Çünkü Hindistan şu anda dünyada bu konudaki bir ilk oldu aslında. Evet, Rusya Merkez Bankası gümüş stokluyordu. Evet, Suudi Arabistan Merkez Bankası da biraz gümüş almıştı ama Hindistan Merkez Bankası bankaya yatırılacak fiziki gümüşü değer kabul edip bundan varlık kabul ederek size bunu sistemik olarak tekrar monetize etmiş oldu. Bu uzun yıllardır görmediğimiz bir şeydi. Dolayısıyla Hindistan burada öncü. Hindistan ciddi anlamda ithal etmeye devam ediyor ve bakın uzun vadeli resme baktığımız zaman 2016 ile 2020 arasında nasıl bir artı veriyorsa gümüş piyasası arz talep olarak 2021 ile 2025 arasında tam 796 milyon ons negatif olduğunu, yani talebin arza göre fazla olduğunu gözlemliyoruz ve dikkatli incelediğiniz zaman bakın 2021'den itibaren her yıl gümüşün arz talep dengesinin talep yönünde fazlalık verdiğini ve sistemik olarak gümüş sıkıntısının oluştuğunu gözlemleyebiliyoruz. Öte yandan Hindistan'ın bakın ETF'lerinde inanılmaz bir gümüş alımı var. Bu gördüğünüz Hindistan ETF'lerinin gümüş stokları nasıl dramatik bir artış kaydediyor. Orada gerçekten Hintlilerin yaptığı alımlar özellikle Londra üzerinden Çin'e ve Hindistan'a hala fiziki gümüş gitmeye devam ediyor. Öte yandan LBMA'nin gümüş ve altınla ilgili 29 Ekim'de yayınladığı rapor 2026 içerisinde altının 5000 dolara, gümüşün 59 dolara, platinin 1816, paladyumda 1709 dolara ulaşabileceğiyle ilgili bir raporu gözüme çarptı. Yani aslında şu anda altın çöktü, gümüş bitti. Geçen haftada dalga geçmişti biliyorsunuz. Dünyanın bu tarafında işler böyle değil arkadaşlar. İstedikleri kadar kar realizasyonları yapsınlar, istedikleri kadar bastırsınlar. Her bastırmada keşke altın 3500 dolarlara düşse ve alım yapsak. Teknik olarak hala ben o 3700 dolarları gelirse çok beğeniyorum, 3728 dolar bölgesini, ama gelip gelmemesinden öte Bu bölge hala altın 4000 doların altında geri çekilmelerde altın almak, özellikle 50 doların altında her seviyeden gümüş almak benim için önümüzdeki dönem için stratejik olarak uzun vadeli portföyüm açısından değerli olacak. Çünkü çok daha yüksek değerler bekliyorum. Ama kısa vadede aldanmayın, margin piyasa devinimleri bir anda altın gümüş fiyatlarında da ani satışlar getirebilir bir miktar. Özellikle Batı finans piyasalarındaki inanılmaz sıkıntı aniden bir sert satış getirirse mutlaka bu piyasaya da etki yapacaktır. Öyle bir ortamda geri çekilip en optimum fiyatlarla fiziki gümüş altın toplamak en ideali olacaktır. Onun için heyecanlanmaya gerek yok. Hemen bu videoyu izleyip gidip almaya da gerek yok. Sakin sakin seviyeleri takip etmek ve elinizdekileri korumak ama kaldıraçsız işlem yapmak çok çok önemli. Çünkü bütün sistemde, bütün yatırımlardaki en büyük sorun o kaldıraç oranlarını ayarlayamamak oluyor. Geçmiş tecrübelerimiz bunu gösteriyor. Öte yandan para arzının da grafiğine 1960'tan itibaren şu para arzı grafiğine göz attığınız zaman M2 para arzı herhangi bir daralma görmüyorsunuz. Dolayısıyla fiyatlamaların da altın, gümüş gibi dünyanın en eski para birimi fiyatlamalarının da bu konuda gayet gerçeği yakalamaya çalıştığı ve gümüşün yılların baskısının üzerinden atmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Ama Amerikan bankacılık sisteminde inanılmaz sorunlar var. 395 milyar dolarlık realize edilmemiş zararın oluştuğu ve bakın grafikteki neti görüyorsunuz. Hep pozitifken nasıl 2022'den itibaren faiz arttırımlarıyla beraber ciddi anlamda bir zarar oluştu. Ve o zarar hala sistemik olarak birkaç ufak banka dışında batış göstermedi. Onun için burada Amerikan bankacılık sistemindeki sistemik sorun, evet burada altına, gümüşe orta uzun vade daha büyük bir destek olacaktır. Kısa vade değişik dalgalanmalar getirse de. Öte yandan Rusya'nın da ciddi anlamda Rus zenginlerinin de altın aldığını ve fiziki altın yatırımı yaptığını buradaki verilerden takip edebiliyoruz. World Gold Dünya Altın Konseyi'nin verilerine göre Rusların retail yani bireysel alımlarının da 2022'den itibaren, 2021'den itibaren ne kadar arttığını görüyorsunuz ama neredeyse her yıl artarak devam ettiğini, ciddi anlamda Rus zenginlerinin büyük miktarda altın yatırımı yaptığını buradan görebiliyoruz. Ve ama hocam altın çok şişti, gümüş çok patladı filan, orada da balon var derseniz şu resme şöyle bir 2020 yılından itibaren piyasadaki parasal genişleme ve bunun hisse senetlerine, hazine bonosuna ve altına ne kadar girdiğini bir göz atalım. Bakın likidite artışını görüyorsunuz. Gelen hisse senetlerinde 2.7 trilyon dolarlık bir nakit girişi olmuş. Bonolara, tahvillere ki burada büyük bir kayıp oluştu. Kayıp oluşmasına rağmen 2.1 trilyon doların girdiğini görüyoruz ve altına sadece 0.1 trilyon dolarlık net giriş olmuş aslında. Bank of America'nın investment stratejisinin yayınladığı rapora göre bakın yani burada altının hisse senedine göre daha 27 kat daha yolu var. Yani hisse senetlerinden nakit girişi anlamında Amerikan borsalarında hala Amerikan yatırımcısı konudan çok uzak. Dolayısıyla hala dünyanın geri kalanı ciddi anlamda değerli metal yatırımı yaparken Amerikan yatırımcısı hala uyandırılmadı ve yavaş yavaş orada uyananlar zaten resimde rol almaya başladılar. Ama daha hisse senedi tarafından değerli metalleri geçecek çok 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 fazla nakit var. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Onun için dramatik bir çöküş gelirse haftanın ikinci videosunda anlattığım gibi hisse senetlerine, altının, gümüşte de belki bir miktar geri çekilmeler olur ama çok daha sınırlı geri çekilmeler olur ve oradan oraya ciddi anlamda nakit girişleri olur. Onu da anlatmakta fayda var. Evet, altın, gümüş nerelere düşebilir bir grafiklere bir bakalım. Ya da başladı mı, düşüş bitti mi? Bunu geçen hafta da yorumlamıştık. Bakın 4045 trend takip seviyem altında. Haftayı 4000 doların hafif üstünde kapattık. Tam 4002 dolarda kapattık altında. Orada o 3850-3720 bölgesi hala potansiyel düzeltme bölgesi. Ama sanki haftayı iyi kapadık. Eğer bir negatif açılış olmazsa o 4045'in de üstüne atabilirsek bir 4150'lere doğru bir atak. Belki oradan sonra bir geri çekilme, daha sonra yukarı gidiş gibi geliyor. Bakın orta vade beklentim altında şöyle hafif bir yukarı hareket önce eğer gelebilirse oradan bir tekrar bir dalga. Bu dibi, önceki dibin altına hafif bir geliş, belki 3850'ler, belki 3700 rakamlar gelirse çok ideal olacak. Oradan sonra yeni zirveye doğru bir hareket. Orta vadeye altındaki şimdilik beklenti bu ama lütfen trend takip seviyelerine dikkat edelim. 4000 dolar haftalıkta takip ediyoruz. Aşağısında bir süre daha negatif olabilir. Günlükte de 4045 dolar aşağısında kaldığı sürece kısa vade yatırımlarınıza dikkatli ve temkinli ve biraz yavaş yapabilirsiniz. Gümüşte gümüşü altına göre daha çok beğeniyorum biliyorsunuz rasyo itibariyle ki geçen hafta öyle de performans verdi. Bakın geri çekilmelerde 47 dolar 47 sent destek seviyesi üzerinde kaldığı sürece yön yukarı gözüküyor. Haftalıkta bakın yine benzer bir senaryo. Hafta açılışında eğer biraz daha yukarı yapabilirse 50 dolar, 50 dolar kilit orada. 50 doların üstünde bir kapanış gelirse o zaman senaryo pozitife dönüyor tekrar kısa vade. Ama 50 doların aşağısında kaldığı sürece belki bir hafif hafta başı yükseliş, önümüzdeki haftalar sonra da bir geri çekiliş. Ama sanki 44.50'lerde beklediğim düşüş gelmeden de yukarı hareket olacakmış gibi duruyor. 44.50 belki biraz fazlası ama dramatik bir çöküş oluyorsa tabii gümüş de bundan etkilenecektir. Bir miktar daha satış gelecektir. Ona da temkinli yaklaşacağız. 44'ler, 43'ler gelirse, 40 keşke gelse 41'ler bir ihtimal dahilindedir. Düşük ihtimal benim için ama gelirse oralarda mutlaka fiziki alacağımı söylememde fayda var. Ama şimdilik senaryoyu yakında takip ediyorum. Ekranda birazcık ekranda trade etmeye devam edeceğimiz günler, geri çekilmeler alım fırsatı benim için. Yükselişleri de şimdilik trade fırsatı olarak göreceğiz ama ben 2026 içerisinde çok çok daha yüksek fiyatları, tarihi zirveleri göreceğimizi, bu yıl gördüğümüz 54'ün üstünü göreceğimizi düşünüyorum. 2026 gelmeden görür müyüz? O da bir imkan dahilinde. Sadece şu önümüzdeki karışık günleri bir görelim deriz. Gümüşün orta uzun vade resminde bir değişiklik yok benim için. O tarihi zirveyi geçtik. Oralarda şimdi birazcık nefesleniyoruz. Ama 49 dolar haftalıkta, 44.50'de aylıkta üzerinde kaldığı sürece trend takip seviyem Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece o kademeli 62, 88, 98 potansiyel hedefler geçerli. 1980'den itibaren gelen dev kulplu çanak söz konusu. Fundamental olarak, makro olarak gerçekten ürünün arz talep dengesi olarak da hepsi destekliyor gümüşü. Onun için geri çekilmeler tamamen ekran fiyatı üzerinden olacak. Bakın altın gümüş rasyosunda orta vadeli bu çizdiğim grafiği aylardır takip ediyoruz biz sizinle beraber. Ve 85.50'nin ne kadar kritik olduğunu geçen hafta anlattık. 85.50 altın gümüş rasyosu, yani 85 gümüşün, 85,5 gümüşün bir altın ettiği o seviyenin üstünü görse bile üstünde kapatamadık. Orası çok kilitli. Oradan aşağı geldik ve haftayı 82 seviyesinde kapattık. Şimdi 84'ün üstüne atmadığı sürece kısa vadede hala yön aşağı. Özellikle 81 seviyesini de aşağı kırabilirsek çok daha dramatik düşüşler gelecek. Yani altın gümüş rasyosunun aşağı gitmesi bütün değerli metalleri yukarı çekecektir. Bakın bir kez daha gösteriyorum burada. 85-50 oranı çok önemli. O 200 haftalık ortalama onun üstüne atmadığı sürece gümüş altından daha iyi performans verecek. Bu da değerli metallerin aslında kısa vadeli bir düzeltme içinde olduğunu ve orta uzun vadeli yükselişin devam ettiğinin göstergesi olacak. Platinde de 1571 dolar trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Biraz burada konsolidasyon oluyor. Sert düşüşler, sert yükselişler oluyor. Onun için burada trade etmekten çok geri çekimlerde alıp yukarıda belki yukarı satış yazıp bu miktarda bu dalgalanmalardan fayda sağlamak mantıklı olabilir. Ama uzun süredir üzerinde durduğum ve eğitimlerimde de üzerinde basa basa söylediğim riski en az ürün, downside potential'ı, aşağı hareketi limitli, yukarı potansiyeli çok açık, çok potansiyelli olan ürün tarımsal emtialar ve bunların içerisinde de en güvenli gördüğüm buğday. Buğday hareketine başladı gibi ve bütün vadelerde yukarı sinyal verdi. Hafif bir son bir düşen kanal var. Onu bakalım bu hafta kırabilecek miyiz? 529 dolar kısa vade, 519 dolar haftalıkta üzerinde kaldığı sürece net yukarı güzel bir dipten yukarı doğru kırıyoruz. Burada orta uzun vadede çok yüksek hedeflerim var. Yeter ki bir kırılma başlasın. Ve soya fasulyesi, bakın geçen haftalarda burada nefis bir dip oluştuğunu, 1079 özellikle kırılırsa yukarı doğru hızlanabileceğini söyledik. Kırıldı ve sert hareketler oldu. 1112'ye kadar yükseldik. Şimdi artık 1071 dolar seviyesi destek seviyemiz. Orada ters omuz baş omuz deyin, dörtlü dip deyin, ne derseniz deyin nefis bir dip oluştu. Yukarı doğru da düşen kanalı da kırdık. Şimdi artık geri çekimlere alış fırsatı, soya fasulyesi de kuvvetli bir hareketin içinde olduğumuzu düşünüyorum. Ve diğer tarım emtiaları da burada hepsini değerlendiremiyorum ama pirinç ve mısırı da hala beğenmeye devam ediyorum. Onu da not olarak düşelim. Ve Brent petrol. Brent petrolde uzun vadeli resim hala negatif benim için ama kısa vadeli bir ikili dip denemeleri var. Dikkatli takip edeceğiz. 63 dolar 67 sent haftalıkta, 64 dolar günlükte üzerinde kaldığı sürece bir miktar daha ikili dip çalışabilir. Ama ani satış gelme ihtimali hala fazla çünkü uzun vadeli resim hala hafif eğilimli Aşağı gözüküyor. Her ne kadar kısa vadede sanki bir dip oluşumu varmış gibi dursa da. Doğalgazda sert hareketler yaşadık. Burada trend takip seviyemiz üzerine kaldığı sürece yön yukarı diye trade edilebilir diye anlatmıştık. Şimdi önemli bir direnç bölgesine geldi 4.12'lerde. 3.91 trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece yön yukarı ama doğalgaz çok riskli ve çok hareketli bir enstrüman. Hep söylüyorum, burada sadece kısa vade trend takip seviyesinin üzerinde pozitif, aşağısında negatif, çift yönlü trade ile fazla risk almadan ufak miktarlarda trade edilebilir. Onun dışında çok oynak bir ürün, orta uzun vade portföy taşımak için anlamlı değil. Ve euro dolar. Bakın euro dolarda parite aşağı doğru kırdı. DXY çünkü hafif bir yukarı eğilimin içine girdi. Resim DXY'de hala temiz değil. O beni rahatsız ediyor. 1.15.77'nin aşağısında kaldığı sürece euro dolarda hala aşağı yönlü bakmaya devam edeceğim ama buradaki kırılım gerçek bir kırılım mı yoksa geçici mi? Açıkçası ben de bu kadar uzun yılların currency trader olarak karar veremedim. O açıdan 1.15.77 aşağısı negatif. Çok daha aşağılar gelebilir. 15.77 üstünde de yukarı doğru dönecek şekilde inceleyeceğim. Özellikle bakın DXY grafiği uzun zamandır incelememiştim. Orada hem trend desteği uzun vadeli 5 yıllık trend desteği hem de orada bir ikili dip görüntüsü var. Ama oradan da güzel bir kalkış yapıyor gibi gözükmekle beraber 200 günlük ortalama var. Nerede? Tam 100'de. Bakın 100 seviyesinin üstü ve altı şeklinde bakacağım. Eğer 200 günlük ortalamanın üstüne atabilirse DXY doların kuvvetlendiği günler gelebilir yakın vade. Ama orayı geçemezse bu hareketin de bir fake alacağı ve bu dibin de dönüp aşağı kırılma ihtimalini değerlendirebiliriz. O da altını, gümüşü daha erken yukarı atabilir. Yakından bakacağız. Euro Yen'de de 178.81'i gördük geçen hafta. Ama uyumsuz yeni zirve yaptı. 178.81 üzerine atmadığı sürece şimdilik belki aşağı şeklinde. Ama ben hala buraların zor trade'ler olduğunu, yen pair'lerinin hala temizlenmediğini, normalde oranın faiz arttırması gerekirken arttırmadığı için hala bir sıkıntılı dönem geçirdiğini, dolar yen, euro yen gibi ürünlerin aşağı gitmesi gerekirken makro olarak gidemediği için ittirilme içinde olduğunu gözlemliyorum. Onun için oranın biraz zor trade dönemi olduğunu, biraz daha temizlenirse resim daha fazla burada yer verebileceğimi bir kez daha sizinle paylaşabilirim. Ve son olarak bakın alternatif ekonomik bakış açılarını, özellikle çok soru geliyor size. Benim takip ettiğim çoğu ekonomistin New Orleans 2025'te bir investment conference'ı var. Bu Investment Conference'a göz atın. Özellikle bu New Orleans 2025 konferansındaki konuşmacılardan siz de videolarına denk gelirseniz YouTube'da veya işte X'te bunları takip etmeye çalışın derim eğer benden sürekli olarak kimi takip edelim diye bir sorular soruyorsunuz. İşte New Orleans konferansında daha alternatif görüşler, dünyayı o Batı finans sistemindeki hataları daha iyi anlatan ve sistemi biraz daha benim bakış açıma yakın bakan ekonomistlerin katıldığı bir konferans bu. Onun için buradaki ekonomistlere bir göz atmanızda fayda var. Hep soruyorsunuz. Ben de burada bu sorunuzu yanıtlamış olayım. Özellikle bu videoları bu hafta sonu denk getirmeye çalışacağım. Ben bu hafta bunları takip edeceğim. 2 Kasım'la 5 Kasım arasındaki bu konferans bence önümüzdeki dönem için önemli görüşleri, önemli analizleri içerecek. Ben de oradan önümüzdeki hafta bazı bilgileri size aktarmaya çalışırım. Özellikle kişisel okumalarımla paralellik gösterenleri. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.